Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber olasılık kazanım denemesinin çözümlerini yapacağız. Siz de biliyorsunuz ki biz Facebook üzerinden ve diğer mecralardan bu denemeleri paylaşmıştık. Toplam dört deneme vardı. Birincisi olasılık kazanım denemesi, ikincisi olasılık yeni nesil denemesi, üçüncüsü cebirsel ifadeler kazanım denemesi, dördüncüsü ise cebirsel ifadeler yeni nesil denemesi olarak toplam dört tane deneme paylaşmıştık. Sizin burada izlemeniz gereken yol ilk önce kazanım denemelerini çözmek. Eğer orada çok az hatanız varsa, eksiğiniz yoksa hemen olasılık yeni nesil denemesini çözmeniz ve daha sonra aynı şekilde cebirsel kazanım denemesi ve cebirsel yeni nesil denemesini çözmeniz gerekiyor. Burada bunu sizin için niye hazırladık bu şekilde? Çünkü ilk olarak bakalım kazanım düzeyinde herhangi bir sıkıntınız var mı yok mu? O yüzden daha kolay sorulardan oluşan bir denemeyle başlamanız, daha sonra yeni nesil tarzı bir denemeye geçmenizi sizin için uygun gördük. Hemen vakit kaybetmeden ilk sorumuzla denememize başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıda verilenlerden hangisi bir olayın olma olasılığı olamaz demiş. Şimdi hemen inceliyoruz şıklarımızı. İşlediğiniz derslerden de hatırlarsanız bir olay en az sıfır olabiliyordu, en fazla bir olabiliyordu. sıfır olduğunda biz buna imkansız olay diyorduk. bir olduğunda ise kesin olay diyorduk. O zaman bakacağım ben seçeneklerime. En fazla bir olabilir, en az da sıfır olabilir. Bakın sıfır olabiliyor. üç bölü beş sıfır ile bir arasındadır olabilir. bir kesin olaydır olabilir. Ama bakın beş bölü üç birden büyük olduğu için bu bir olasılık değeri olamaz. Cevabım C seçeneği. Evet, hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. Yandaki görselde on iki eş bölümlü çarkın kaç bölümü maviye boyanırsa çark bir kez döndürüldüğünde okun mavi bölmede durma olasılığı sıfır tam yüzde yirmi beş olur demiş. Şimdi bakın toplam kaç tane çarkım var, bölmem var yani. on iki tane bölmem var. Kaç tanesinin maviye boyandığını bilmiyorum. O yüzden benim olayımın çıktısı x tane bilmediğim için. Toplam tüm durumlarımda on iki tane. Olasılığın ne olmasını istiyoruz? sıfır tam yüzde yirmi beş, yani mavi bölü on iki eşittir yirmi beş bölü yüz olmasını istiyoruz. yirmi beş ile yüzü sadeleştirebilirim. X de yirmi beşe bölünüyor. Böldüğüm zaman burada bir, burada dört kalır. Evet, burada hemen çapraz çarpım yaparak ne yapabiliriz? X'i bulabiliriz. dört x eşittir on iki ise x buradan üç çıkmış. Yani doğru seçeneğim A seçeneği olmuş oluyor. Hemen diğer sorumuza geçelim. En büyüklerinin on dört yaşında olduğu bir öğrenci grubundan rastgele seçilen bir öğrencinin on yedi yaşında olması olayı aşağıdakilerden hangisine örnektir? Şimdi bakın, grupta en fazla on dört yaşında öğrenciler var. Buradan on yedi yaşında bir öğrenci seçme olasılığım var mı? Yok. O yüzden böyle bir olasılığım olmadığı için ben buna imkansız olay diyorum. Cevabım C seçeneği. Evet, hemen dördüncü sorumuza geldik. İçinde eşit büyüklükte ve farklı renkte toplar bulunan bir torbadan kırmızı renkli top çekme olasılığı beş bölü on yedidir. Buna göre bu torbadan çekilen topun kırmızı olmama olasılığı kaçtır? Hatırlarsanız bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı kaçtı? birdi. Bundan yararlanarak ne yapabiliriz? Kırmızı olmama olasılığını bulabiliriz. Olma olasılığı beş bölü on yedi. Olma, olmama olasılığını bilmiyorum x ve toplamı bir yapıyor. beş bölü on yediyi karşı tarafa atarsam x yalnız kalır. O zaman bir eksi beş bölü on yedi benim cevabım olacakmış. Burası on yedi bölü on yedidir. Çıkartırsam kırmızı olmama olasılığı neymiş? on iki bölü on yedi imiş. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Evet, kırk iki kişilik bir sınıfta rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı iki bölü yedi olduğuna göre bu sınıfta kaç kız öğrenci vardır? Bakın kırk iki öğrencinin iki bölü yedisi neymiş? Erkekmiş. O zaman kırk ikinin ben iki bölü yedisini bulursam aslında erkek sayısını bulmuş olurum. Bakın sadeleştirdiğim zaman altı kere iki on iki erkek öğrenci varmış. Toplam kırk iki öğrenci vardı. on ikisi erkekse çıkardığım zaman otuz kalıyor geriye. Yani geri kalan otuz kişi de neymiş? Kız öğrenciymiş. Cevabım A seçeneğinde mevcut. Hemen bir diğer sorumuza bakalım. Yandaki tabloya göre aşağıda verilen olaylardan hangisinde seçilen sayının gerçekleşme olasılığı daha azdır? Demiş ki çift olması, tek olması, asal sayı olması, üçün katı olması. Şimdi buradaki tüm çıktıları ne yapacağım yazacağım. En az çıktıya sahip olan şık benim cevabım olacak. Evet, çift olması. Toplam yirmi beş sayı var. O zaman yirmi dörde kadar iki, dört, altı, sekiz diye gittiği zaman on iki tane benim çıktım var burada. Tek sayı olması da on üç tane o zaman. Çünkü on ikisi çiftse geri kalan on üç de tek oluyor. Asal sayı olmasına bakalım. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç asal sayı. Toplam kaç tane asal sayı var? üç, altı, dokuz tane. üçün katı olması demiş. E, yirmi dörde kadar, yirmi beşe kadar olan sayılarda en büyüğü yirmi dört. üçün sekiz katı yirmi dörttür. Demek ki burada da sekiz tane çıktısı var. Bakın toplam çıktılara baktığım zaman çift olması için on iki çıktı. Tek sayı olması on üç çıktı. Asal sayı olması dokuz çıktı. üçün katı olmasında ise sekiz tane çıktım var. O yüzden en az çıktıya sahip olan üçün katı olması olduğu için cevabım da D seçeneği olmuş oluyor. Evet, yedinci sorumuza geldik. birden dörde kadar olan Evet, yedinci sorumuza geldik. birden dörde kadar numaralandırılmış yukarıdaki kavanozların üzerine içlerinde bulunan özdeş bilyelerin bazı özellikleri yazılmıştır. Bu kavanozların her birinden birer bilye alınıyor. Buna göre kaç numaralı kavanozdan alınan bilyenin beyaz renkli olma olasılığı en azdır? Evet, ilk kavanoza bakıyorum. İlk kavanozdan beyaz renkli bilye alma olasılığım on dört bölü otuz. Yani sadeleştirirsem yedi bölü on beş. İkinci kavanozdan beyaz renkli bilye seçme olasılığım beş bölü on iki. Üçüncü kavanozdan yedi bölü on beş. Dördüncü kavanozdan sekiz bölü yirmi. Şimdi baktığımız zaman hemen inceleyelim. En az hangisinde? Tabii bunu sadeleştirelim. Burası iki bölü beşmiş. Şimdi baktığım zaman iki bölü beş var. yedi bölü on beş var. beş bölü on iki var. yedi bölü on beş var. Bunu e, nasıl karşılaştıracağım diye sorarsanız hemen paydalarını eşitleyerek direkt e, tüm sonuçlarda en büyük hangisi, en küçük hangisi görebiliriz. on iki, on beş ve beşin ortak katı altmıştır. Evet, dört ile genişlettiğim zaman burası yirmi sekiz bölü altmış. Burayı beş ile genişlettiğim zaman yirmi beş bölü altmış. dört ile genişlettiğim zaman yirmi sekiz bölü altmış. Ve on iki ile genişlettiğim zaman yirmi dört bölü altmış yapıyor. Baktığım zaman olasılığın en az olduğu seçenek D seçeneğinde mevcut. yirmi dört bölü altmış cevabım dört numaralı kavanoz, yani D seçeneği olacak. Evet, sekizinci sorumuzda içinde dört tane mavi, beş tane kırmızı, sekiz tane yeşil renkli özdeş bilyelerden bulunan bir torbadan rastgele çekilen bir bilyenin mavi renkli olmama olasılığı. Şimdi bakın, mavi renkli olmama, yani mavi olmayacak. Kırmızı veya yeşil olabilir. O zaman kırmızı artı yeşil bölü tamamı bizim mavi olmama olasılığımızı verir, değil mi? beş tane kırmızı var, altı tane de yeşil var. Toplamda Bu kadar bilyemiz var. O yüzden on bir bölü on beş bizim mavi olmama olasılığımız. Evet, dokuzuncu sorumuzda içerisinde belirli sayıda sarı ve mavi renkli özdeş topların bulunduğu bir torbadan rastgele çekilen bir topun mavi renkli olma olasılığı üç bölü dörde eşittir. Torbada on altı tane sarı renkli top bulunduğuna göre kaç tane mavi renkli top vardır? Yani bakıyoruz. Mavi olma olasılığı neymiş bakın? üç bölü dörtmüş. E o zaman sarı olma olasılığı kaçtır? bir bölü dörttür. Çünkü tüm olasılıkların toplamı her zaman neye eşitti? bire eşitti. Şimdi bakıyorum. bir bölü dört yani sarı top bölü tamamı ise ben burada neyi biliyorum bakın? on altı tane sarı top olduğunu biliyorum. O zaman sarı top on altı ise tamamı da bunun kaç katı? dört katı olacak. Yani altmış dört tane toplam top varmış. Bana neyi soruyor? Kaç tanesi mavidir diye soruyor. altmış dört topun on altısı sarıysa çıkardığım zaman neyi bulacağım? Mavi top bulacağım. dörtten altı çıkar. Buradan bir elde alarak on dörtten altı çıktı sekiz. beşten de bir çıktı dört. Yani mavi top sayısı kaçmış? kırk sekiz imiş. Evet, onuncu sorumuza geçtik. Tabloda verilen bilgilere göre bu kişiler arasından rastgele seçilen birinin gözlüklü erkek olma olasılığı kaçtır? Evet, gözlüklü erkek olacakmış. Gözlüklü erkek. Benim istediğim olay bu. Bölü tüm öğrencilerin sayısı. Benim neyim verecek? Olasılığımı verecek. Şimdi bakıyorum kaç tane gözlüklü erkek var? Bakın on tane gözlüklü erkek var. Peki toplam kaç kişi var? sekiz, on iki daha yirmi, otuz, kırk kişi var. O zaman gözlüklü erkek olma olasılığı kaçmış? bir bölü dört imiş. Evet, on birinci sorumuza geldik. Mavi ve kırmızı renkli özdeş bilyelerin bulunduğu bir torbadan rastgele çekilen bir bilyenin mavi renkli olma olasılığı iki bölü beşe eşittir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Mavi renkli olma olasılığı neymiş? iki bölü beşmiş. Yani mavi bölü tümü iki bölü beşmiş. Demek ki maviler ikinin katı, tüm bilyelerde neyin katı? beşin katı. E ben buradan da aynı zamanda kırmızı olma olasılığını da üç bölü beş olduğunu ne yapabilirim? Direkt görebilirim. Çünkü niye? Tüm olasılıkların toplamı her zaman bire eşitti. Yani kırmızı da üçün katı imiş. Bakıyorum. Torbada sekiz tane mavi renkli bilye olabilir. E mavi ikinin katıydı. Demek ki olabilir. Çünkü sekiz deney ikinin katı. Torbada on sekiz tane kırmızı renkli bilye olabilir. Bakıyorum kırmızıya. Kırmızı neymiş? üçün katıymış. O zaman on sekizde üçün katı olduğu için olabilir. Torbada toplam otuz altı tane bilye olabilir. E bakıyorum tamamı neyin katıydı? beşin katıydı. Ama otuz altı beşin bir katı mı? Hayır değil. O yüzden otuz altı olamaz. Torbada on dört tane mavi renkli bilye olabilir. Torbada on dört tane mavi renkli bilye olabilir. Mavi ikinin katı olduğu için on dört de ikinin katıdır, yani olabilir. O yüzden cevabım C seçeneği olmuş oluyor. Evet, on ikinci sorumuzda renkleri dışında birbirleriyle özdeş olan sarı, mor, yeşil ve turuncu renkteki kartlar birden on üçe kadar numaralandırılmıştır. Bakın burada da gördüğümüz gibi sarı, yeşil, mor ve turuncu. Bu kartlar boş bir torbaya atılarak torbadan rastgele bir kart seçiliyor. Bu kartın numarasının asal sayıya eşit olan sarı renkli bir kart olma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi bakın. Olasılığımın olayı nedir? Sarı renkli asal olması. Bölü tüm durumlarım bana bu olasılığı verecek. Şimdi bakıyorum. Sarı renkli asal kaç tane var? iki, üç, beş, yedi, on bir ve on üç var. Yani topladığımız zaman altı tane olayımın çıktısı var. Peki tüm çıktılarımın sayısı kaç tane? Bakın her bir renkten on üç tane olduğu için on üç çarpı dört toplam elli iki tane neyim var? Çıktım var. O zaman sarı renkli asal olma olasılığı sadeleştirdiğim zaman üç bölü yirmi altı çıkmış oluyor. on üçüncü soruda aşağıdaki olaylardan hangisinde olası durum sayısı daha fazladır demiş. Hemen bakalım. Havaya atılan bir madeni paranın üst yüzeyine gelen ifadenin belirlenmesi. Şimdi bakıyorum yazı ve tura var sadece. Demek ki iki olası durum var. Yere atılan hilesiz bir zarın üst yüzüne gelen ifadenin belirlenmesi. Zarın üzerinde altı tane sayı olduğu için zarın üst yüzeyine altı sayı gelebilir. Demek ki burada da altı durum var. Rakamların yazılı olduğu özdeş kartlar arasından seçilen bir kartta yazılı olan ifadenin belirlenmesi. Toplam on tane rakam olduğu için sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olmak üzere burada da çıktı sayısı neymiş? onmuş. Üzerinde iki basamaklı tam kare sayıların yazılı olduğu özdeş toplar arasından rastgele çekilen Bir topta yazılı olan ifadenin belirlenmesi. Bakıyorum on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört, seksen bir benim çıktılarım. Toplam altı tane burada. Evet, en fazla hangisindeymiş? Çünkü bize hangisinde daha fazladır diye sormuş. C seçeneğinde toplam on tane olası durum olduğu için cevabım C seçeneği olmuş oluyor. Evet, on dördüncü sorumuza geldik. Aşağıdaki olasılıklardan hangisi hilesiz bir zarın yere atılması deneyinde zarın üst yüzüne gelen sayının asal olma olasılığı ile eş olasılık değerine sahip değildir? İlk önce asal olma olasılığına bakalım. iki, üç ve beş. Toplam üç çıktı var. Tüm çıktıların sayısı altı. Demek ki benim olayımın olasılığı bir bölü ikiymiş. Şimdi bakıyorum hangisi bir bölü iki değildir, ona bakacağım. Havaya atılan bir madeni paranın üst yüzeyine yazı gelme olasılığı, evet bir bölü ikidir, doğrudur. Olabilir. Rakamlar içerisinden rastgele seçilen bir rakamın tek sayı olma olasılığı. Tüm rakamlar on tane. Tek sayılar bir, üç, beş, yedi, dokuz. Toplam beş tane. Bakın bir bölü ikidir. Olabilir. Onlu kız olan toplam yirmi kişilik bir gruptan rastgele seçilen bir kişinin erkek olma olasılığı. E, on kızsa on erkektir. on bölü yirmi bir bölü iki eşittir. Bu da eş olasılıklıdır. Toplam dört gol atılan bir futbol maçını ev sahibi takımın kazanma olasılığı. Şimdi baktığım zaman dört sıfır olabilir. üç bir olabilir. iki iki olabilir. bir üç olabilir. sıfır dört olabilir. Bakın ev sahibi takım öndeki takımlar. Toplu, bunların kazanmış olduğu iki maç var. Ama toplam kaç tane olasılık var? beş olasılık var. Bakın bir bölü ikiye eşit değil. O yüzden cevabım Denizli oluyor. Evet, on beşinci sorumuza geldik. sekiz A, sekiz B ve sekiz C sınıfında bulunan öğrenciler arasından rastgele seçilen bir öğrenci ile ilgili olası durumlara ait bilgiler verilmiştir. Mevcudu otuz olan sekiz A sınıfından rastgele seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı daha azdır. Mevcudu yirmi sekiz olan sekiz B sınıfından rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı daha fazladır. Mevcudu otuz iki olan sekiz C sınıfından rastgele seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı ile erkek olma olasılığı birbirine eşittir. Buna göre bu üç sınıfın tüm öğrencileri arasından rastgele seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı en fazla kaç olabilir? Bakın zaten burada eşit olduğunu vermişti. on altıya on altı burada. Burada amacım kızları ne yapmak? En fazla yapmak. otuz kişide kızlar daha azsa kızlar en az on dört kişi olacak ki erkeklerde on altı kişi olsun. Bu kızların en fazla olduğu ihtimal. Buraya bakıyorum.
Burada da erkek öğrenci olma olasılığı daha fazla. Yine aynı şekilde on üç kız, on beş erkek olacak şekilde en iyi ihtimali sıralayabiliriz. Toplam kızların sayısını hesapladığımızda on altı, on dört daha otuz, on üç daha toplam kırk üç kız vardır. Toplam öğrenci sayısına baktığımız zaman ise otuz, otuz iki daha altmış iki, yirmi sekiz daha doksandır. Yani kız olma olasılığı neymiş? kırk üç bölü doksan imiş. Evet, on altıncı sorumuzda aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Bir olayın olasılık değeri dört bölü üç olamaz. Evet olamaz, doğrudur. Çünkü en fazla bir olabiliyordu. Olasılık değeri sıfır olan olaylar imkansız olaylardır. Evet, bu da doğru. Olasılık değeri bire yaklaşan bir olayın olma olasılığı artar. Evet, bire yaklaştıkça bir olayın olma olasılığı artıyordu. Çünkü bir kesin olaydı. Bir olayın olasılık değeri en az bir bölü ikidir demiş. Yanlıştır. En az sıfır olabilir. En fazla da bir olabilirdi. O yüzden cevabım D seçeneği. on yedinci sorumuza geldik. Evet, on yedinci sorumuza geldik. Bir oyunda atılan zar çiftinden önce büyük sonra küçük ya da eşit rakam söylenir. Bu şekilde okunan zar çiftlerinden iki basamaklı birbirinden farklı sayılar oluşturuluyor. Örneğin dört bir geldiğinde zar çifti dört bir ve oluşturulan sayı kırk birdir. beş beş geldiğinde ise oluşturulan sayı elli beştir. Buna göre oluşturulan iki basamaklı sayılar bir kağıda yazılıp kutuya atılıyor. Bu kutudan rastgele çekilen sayının tam kare olma olasılığı nedir? Hemen tüm olasılıkları yazalım. altı bir geldiği zaman altmış bir, altı ikide altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş ve altmış altı olabilir. beş bir geldiğinde elli bir, beş ikide elli iki, beş üçte elli üç, beş dörtte elli dört, beş beşte elli beş. beş altıyı niye yazmıyorum? Çünkü ilk önce büyük sayı söylendiği için, bakın önce büyük sayı söylendiği için kuralın bu olduğundan dolayı altı beş olacak. Yani altmış beş aynı sayı olacak. Bana ne demiş? Farklı sayılar, birbirinden farklı sayılar dediği için altmış beşi yazamıyorum. Daha sonra dört bir, dört iki, dört üç, dört dört, dört beş yazamıyorum çünkü elli dört olacak. elli dört var.
Diye de altmış dört olacağı için onu da yazamıyorum. üç bir, üç iki, üç üç. Daha sonrasını yazamıyorum çünkü aynı sayılar burada mevcut. iki bir, iki iki ve bir bir benim tüm ihtimallerim. Topladığım zaman tüm olası durumlarımı altı burada, beş burada, on bir, on beş, on sekiz, yirmi ve yirmi bir ton ve yirmi bir tane toplam olasılığım var. Burada tam kare olan sayılar hangileri bakıyorum? altmış dört tam kare ve başka herhangi bir başka herhangi bir tam kare olmadığı için cevabım bir bölü yirmi bir olmuş oluyor. Evet, hemen bir diğer sorumuz olan on sekizinci sorumuza geldik. İki arkadaş hafta sonu sinemaya gitmek istiyorlar. Filmin gösteriminde olduğu sinema salonunun oturma planı yukarıdaki şekilde verilmiştir. Kırmızı renk ile belirtilen koltuklar doludur. Eray ve Ahmet bu filmi yan yana koltuklarda izlemek istiyorlar. Eray asal sayı yazan bir koltuğa oturduğuna göre Ahmet'in oturabileceği koltuğun kaç farklı olası durumu vardır demiş. Evet, Eray'ın asal sayıda oturduğunu biliyoruz. Hemen bakalım hangilerinde oturabilir. Burada oturabiliyor. Burada yirmi üçte bir asal sayı. on üç, on yedi, yedi, on bir, iki, üç ve beş. Şimdi buraya baktığımız zaman yanında oturma şartıyla bu ikisinde oturabilir. yirmide oturabilir, yirmi dörtte oturabilir, on dörtte, on altı ve on sekizde oturabilir, on ve on ikide oturabilir. Evet, on ve on ikide, on ve on ikide oturabiliyordu. Hemen bakıyorum buraya birde oturabilir, ikide oturabilir, üçte oturduğu için ikide oturabiliyor. Aynı zamanda ikide oturduğu için de üçte de oturabiliyor Ahmet. dörtte oturabilir ve altıda oturabilir. Toplam kaç tane olası durum var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane olası durum var. Cevabım C seçeneği olmuş oluyor. Evet, on dokuzuncu sorumuza geldik. Tabloda verilen kareköklü ifadelerin çarpımı boş kutuların içine yazılıyor. Beyaz kutuların içine yazılan sayıların her biri eş büyüklükteki dokuz karta yazılıp bir torbaya atılıyor. Bu torbadan rastgele seçilen bir kartın bu torbadan rastgele seçilen bir kartta yazan sayının tam sayı olma olasılığı kaçtır demiş. Hemen o zaman sayılarımızı bir çarpalım. Burası bir kere iki kök üçtür. dört çarpı üç olduğu için burası kök iki, burası da dört kök iki. Çarptığım zaman bakın dört kök dokuz oluyor, yani dört kere üç burası on iki oluyor. Burası iki kök altı oluyor. Burası da sekiz kök altı oluyor. Kök elli beş kök ikidir. Hemen çarpmaya devam ediyoruz. Burası on kök altı oluyor. Burası beş kök dört oluyor. beş kere iki de ondur. Burası da yirmi kök dört oluyor. yirmi çarpı iki kırktır.
Evet, üç kök iki çarpı iki kök üç altı kök altı yapar. Evet, çarptığım zaman burası altı yapıyor. Çarptığım zaman yirmi dört yapıyor. Toplam kaç tane tam sayı var? Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane tam sayı var. Toplam kart sayısı da dokuz olduğu için tam sayı olma olasılığı beş bölü dokuz. Evet, son sorumuza geldik. Denememizin son sorusu. İçinde sadece bitter ve fıstıklı çikolata olan kutudan rastgele çekilen bir çikolatanın bitter olma olasılığı A artı üç bölü sekizdir. Bitter olmama olasılığı iki A eksi üç bölü on ikidir. Bu verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hatırlarsanız bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı neydi? Her zaman birdi. Biz de buradan faydalanarak işlemlerimizi yapacağız. Evet, paydalarını eşitliyorum. Paydalara bakıyorum hemen. Bunu üç ile bunu iki ile yaparsam ikisi de yirmi dörtte eşitlenir. Evet, üç çarpı A artı üç, üç A artı dokuz oluyor. Bölü yirmi dört. Artı iki ile genişlettiğim zaman dört A eksi altı oluyor. Eşitmiş neye? bire. Şimdi baktığım zaman evet bir de yirmi dört bölü yirmi dörde eşit. Yani artık paydaların bir önemi kalmadı. Evet, toplama yaptığım zaman burada hemen yedi A artı üç eşittir yirmi dörtmüş. üçü karşıya atıyorum. Bilinmeyenleri yalnız bırakmak için. Evet, yirmi dörtten üç çıkarsa yirmi bir. Peki buradan o zaman A'yı bulacağım. A o zaman buradan ne çıkıyormuş? üç çıkıyormuş. A'nın üç olduğunu buldum. A üç ise A'nın yerine üç yazıyorum. Demek ki bitter olma olasılığı altı bölü sekizmiş. Diğeri de yani üç bölü dörtmüş. Diğeri de bir bölü dörtmüş. Bu fıstıklı olma olasılığıdır. Bu da bitter olma olasılığıdır. Şimdi bakıyorum hangisi doğrudur demiş. Hemen A seçeneğine bakıyorum. Kutudaki toplam çikolata sayısı yirmi beştir demiş. Böyle bir bilgi yok. Çünkü bitter olma olasılığı üç bölü dörttü. Yani tüm çikolatalar dördün katı ama yirmi beş dördün katı değil. Buna doğrudur diyemeyiz. Kutudaki fıstıklı çikolata sayısı bitterden daha fazladır. Bakıyorum fıstıklı olma olasılığı bir bölü dört, bitterin üç bölü dört. O zaman yanlış. Kutudaki bitter çikolata sayısı fıstıklı çikolata sayısından fazladır. E, az önce söylemiştik. Bitterin olma olasılığı üç bölü dörttü. Fıstıklınınki bir bölü dörttü. Bitterinki daha fazlaydı. O zaman daha çok bitter çikolata vardır. Ve cevabım C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımızdaki içeriklerin takibini sürdürmek için de abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki denememiz olan yeni nesil sorularla olasılık denemesinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.